Şöyle hızlı bir durum oldu. Aspirin tedavisi dediğimiz esasında biraz daha işi hızlı bir şekilde bitirip lokal bölümlere odaklanıp işi hızlıca teslim etmekten ibaret. Ama şöyle bir durum var ki yine tahmin edeceğiniz üzere ben hafta sonu kiralamaya çıktım ve babam birçok bölümü bitirmiş. Geçen sefer ön izleme bölümünden hatırladığınız ön kaputumuz. Şöyle göstereyim. Bu yan taraflardaki nikelaj altındaki deliklerimizde de bizim <clears throat> çürüklerimiz vardı. Onun akabinde şu gösterdiğim, o, tabii ki de mizahi açıdan meteor çukuru olarak bahsettiğim yerde de babam burayı bitirmiş. İşte yukarıda da birkaç bir yerimiz vardı. Oraları da bitirmiş. Bagaj içini birazdan göstereceğim. Onun haricinde direkt olarak bagajın kendisinde biraz e, hasarlarımız vardı. Şu alt tarafta görüldüğü üzere yeni parça eklenmiş. Şurada birazcık işlemine ihtiyacımız vardı. Yeni parça alıştırmış babam burayı. Çünkü burası gerçekten çok kötü durumdaydı. Hani arka stopu takabileceğimiz bir durum kalmamıştı burada. Bunun akabinde bu yan tarafların ayarsızlıklarından kaynaklı buraları da işlemlerimiz yapılmış. Şu içeriği birazdan dediğim gibi göstereceğim. Aynı şekilde burası da, mesela burası daha taşlanmak istiyor. Ben de burayı <laughs> şimdi görüyorum. Normalde ben şu yan tarafları taşlamıştım. O yüzden yüzüm gözüm bu halde toz içerisinde. Şimdi şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var ki dediğim gibi bu araç çok hızlı bitecek. Olabildiğince hızlı bitirmeye çalışacağız ve ben bundan minimum üç bölüm çıkartmak istiyorum. Ne demek? Ee, ön izleme, kaporta ve boya olarak. Bir de belki yapabilirsem teslimat videosu yapmak istiyorum. Zira bu aracın görüntüsü benim çok hoşuma giden bir araç. Yani altmış dört Impala, Belair, yani altmış dört serisi benim komple çok hoşuma giden bir araç olduğu için bu görüntüleri kullanmak istiyorum. Aklımda var birkaç kurgu ama tabii ki de yapıp yapamayacağımız meçhul. Çünkü yoğunuz. Hem kiralamalar hem e, atölye bölümü, restorasyon bölümü Allah'a şükür çok hızlı ilerliyor. O yüzden de e, hepsine yetişebilecek miyim bilmiyorum. Söz vermiyorum. Bu arada eğer ki olursa bunun da haberini vermek istiyorum. Kiralamalara çıkıyorum diyorum sürekli. Ama kiralamalarda ne yaptığıma dair eğer ki herhangi bir gelin çiftimiz veyahut da gelin damat çiftimiz buna müsaade ederse o konuyla da ilgili sizlere bir video çekmek istiyorum, içerik çıkarmak istiyorum ki acaba o gün içerisinde sizin başınıza neler geliyor, bizim başımıza neler geliyor. Bunları bir kısa bir özet şeklinde çekmek istiyorum. Onun haricinde zaten bu videonun sonlanışı, yani kaporta bölümünü bitirmemizle alakalı babamı da konuşturacağım. Hani bir sıkıntı oldu mu, bir sıkıntı var mı, benim bilmediğim, anlatmadığım bir durum var mı ki kendisi de videoları izliyor bu arada tabii ki de. O yüzden bir soracağım bakalım hani herhangi bir problem, sıkıntı çıktı mı benim anlatmadığımın aksine. O yüzden şimdilik ben görüşmek üzere diyorum ki büyük ihtimal bir sonraki izleyeceğiniz sekansta da, bu arada sekans dediğimiz mesela şu an ben bir video çekiyorum değil mi? Bu videoyu bitiriyorum ve sonrasında yeni bir video ekliyorum ya. O işte benim sekansım ve babamın sekansı olarak isimlendiriyorum ben. Hani bir sonraki izleyeceğiniz tarafta da zaten babamı konuşturmuş olurum. Akabinde de kaporta bölümünün videosunu çekmiş, bitirmiş olurum. Bakalım. Öyle yani.
Ha, bu arada detay olarak vermem gerekirse biz genel olarak oksijen kaynağı kullandık bu araçta. Çünkü aracı tamamıyla sıfırdan yapmadığımız için çok fazla çürük noktalarından, çok fazla paslı bölgelerden e, yeni alıştıracağımız sacı tutmamız gerektirdiği için genelde oksijen kaynağı kullandık. Gaz altını ekstrem şekilde tercih etmedik. Sadece bagaj içerisinde birkaç bölgede tercih ettik. Onun haricinde aracın birçok kaportasına oksijen kaynağı ve sarı telle bitirmeye çalıştık. Tabi bunların hepsinin detayını neden böyle yaptığımız, neden farklı şekilde yapmadığımızın hepsinin detaylarını babamdan öğreneceksiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Tabii ki de ilk önce söküp sonrasında videosunu çektik. Bunu asla düşünmeyin.
Her tarafa atmışlar.
Ama el attıkları şeye bakar mısın? Bildiğin silikon çekmişler buraya. Evet. Şuradan bir kaldırsana.
Çürükleri silikona kapatmışlar. E ne yapsınlar oğlum? Oğlum yani.
Yani baba parça eklemek bu kadar mı zor?
Tabii ki zor, manyak mısın sen?
E niye baba? Sen iş yapıyorsun.
Sen biz kolay yapıyoruz diye sana kolay mı geliyor?
Hayır baba, iş yapıyorsun sonuçta. Bu bir ahlaktır ya.
Hayır, sonuçta eğer müşteri de önemli oğlum burada. Müşteri ben ucuz iş istiyorum derse ne yapacak adam?
Ha baba.
Cebinden mi harcayacak?
Ne bileyim, bence her halükarda yanlış bir durum.
Tamam, biz de biraz fazla kıllatıyoruz ama yapacak bir şey yok yani.
Baba niye özellikle bu bölgeye sarı kaynağı yapıyorsun?
<clears throat> Buralar arabaların bağlantı noktalarıdır. Buralarda normalde fabrikadan kurşun çıkar.
Hı hı.
Kurşun olur. Ama bizim şu anda kurşun yapma imkanımız yok. Yani ben daha önce kurşun çırakken yapmıştım bir iki kere, yani yaparken görmüştüm. Ondan sonra bir daha da nasip olmadı görmek. Yani aslında kurşunla doldurulması lazım. Ama ben şimdi burayı sarı kaynağı yapıyorum. Bilimum arkadaşlar da fiber macun çekiyor. <laughs>
Yap be.
Ben görüyorum buradan, boşta orası. Öbür tarafı nasıl bakayım?
Şu anda görüldüğü üzere bagajın içindeyim. Ne yapıyorsun diye soran olursa da bu gördüğünüz ayar yerlerini kaputu ayarlamaya çalışıyoruz yine yaptığımız işlemlerden sonra. Şunu söylemem gerekiyor ki hani sizin sandığınız gibi dört tane cıvata sıktık bitti gitti olmuyor bu işte. Sen ne düşünüyorsun?
Neyi düşünüyorum?
Ayarlamada.
On numarayı hadi.
Tam olarak şu anda saat gecenin üçü, gördüğünüz üzere pis üstümdeyim çünkü kurgucu Umut, kendisine buradan selamlar olsun. Dedi ki final videosu yok ama hani videolarda da söylediğim üzere çok yoğunuz. Saat şu an gece üç, tabii ben size bunu kanıtlayamıyorum. Belki Umut bu konuşmalarımızın, bunu da zaten ona WhatsApp'tan <laughs> yönlendireceğim. Onun belki böyle bir ekran görüntüsünü falan koyar, kanıtlar. İşte dediğim gibi çok yoğunuz. Daha yeni e, final yapmayı unutmuşum ben videoda. Şu anda da kafam allak bullak. Final yapmayı unutmuşum. O yüzden ilk önce hepinizden özür diliyorum. Bunu maalesef final tarafına koyacak kurgucu Umut Beyciğimiz. O yüzden şimdilik yolunuz açık, benzininiz bol olsun. Garaj Dolapdere'den herkese vedalar olsun. Bir sonraki bölümümüzde boya bölümü olacak. Hemen hızlıca neler yaptığımızı anlatacağım. Tabii bunu e, bir sonraki <laughs> videoda anlatacağım. Bugün anlatmayacağım. E, gördüğünüz üzere pis üstümü giydim. Sırf Umut Beyciğimiz istiyor diye garaj üstümü giydim. Kendisine de buradan selam olsun. Gecenin üçünde bana bu kıyafetleri giydirdiğin için de kendisiyle ayrıyetten görüşeceğimizi, ödeşeceğimizi bildirmek isterim. Tekrardan kapı açıyorum. <laughs> Yolunuz açık, benzininiz bol olsun. Garaj Dolapdere'den herkese elvedalar olsun efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.